زيارات من الساعة صباحا.
Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Şu anda Şam'dayız. Ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda bulunmuş olduğumuz kabristanda. Evet, Bilâl-i Habeşî burada. Ümmü Seleme annemiz burada. Hazreti Muaviye burada. Şimdi onların kabirlerini ziyaret edeceğiz. İnşallah şöyle gördüğünüz gibi.
Sitte Hafsa, Sitte Hafsa bint Sayyidina Umar.
İnşallah. Ya Allah, ya Allah. Sahabeler, birçok sahabeler buralarda kardeşler. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü kıymetli kardeşler. Evet, şu anda çok heyecanlıyım çünkü e, Bilâl-i Habeşî e, Hazretlerinin yanındayız. Sahabe-i ikramdan Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözdesi, ezanı Muhammedi ile Mekke'yi Medine'yi muhabbete doyuran Bilâl-i Habeşî. O ne güzel insan. Evet, yani ne diyeceğimi bilmiyorum. O nasıl anlatılır ki? Ya da anlatılır mı bilmiyorum. Nerede duracağımı bile bilmiyorum. Değerli kardeşler, e, hakkınızı helal edin. E, sizlere bir söz vermiştim. E, Bilâl-i Habeşî, ona sizin selamlarınızı ileteceğimi size söylemiştim. Şimdi tek tek isimlerinizi okuyup e, Bilâl-i Habeşi'ye selamlarınızı ileteceğim inşallah kardeşler. Kaan Torgut size selam gönderdi. Onun haricinde Mehmet Türkmen size selam gönderdi. Eda Yıldırım size selam gönderdi. Şeyma kardeşimiz selam gönderdi. Leyla Demir selam gönderdi. Ben Saat diye bir isim selam gönderdi. Arif Polat selam gönderdi. Yine e, Rukiye Çatalçam selam gönderdi.
Evet.
Onun haricinde Arife Polat ablamız selam gönderdi. Ee, Hülya Oral ablamız selam gönderdi. Ee, Leyla Aksoy ablamız selam gönderdi size yine. Ee, Rukiye Kendirci ablamız selam gönderdi. Ee, Sevda Baysal Başak ablamız selam gönderdi. Ee, Burak Yıldız selam gönderdi. Adile Dilek selam gönderdi. Havana Soy selam gönderdi. Nezih Gülay selam gönderdi. Rukiye Kendirci selam gönderdi. Ee, Erdoğan Baş selam gönderdi. Mehmet selam gönderdi. Onun haricinde Suat selam gönderdi. Ee, birçok kardeşimiz yine sizlere selamını gönderdi. Ee, Hanife ablamız selam gönderdi. Gül Gök abla selam gönderdi. Saime Çiçek selam gönderdi. Melek selam gönderdi. Fatma Gül Demir selam gönderdi. Hatice Sapan selam gönderdi. Huriye, onun haricinde Hacer Yılmaz ablamız, Burcu Deniz ablamız, Habibe Boyraz, e, farklı isimler Bilal Özalp, e, onun haricinde Yine birçok kişi, Sevgi Atmaca, e, Betül Özyıldız, e, La ilahe illallah Muhammed Resulullah sayfası, Türkan Bozkurt ablamız, Ahmet abimiz, Selvinaz ablamız, Zeki hocamız, e, yine onun haricinde Hatice Okyay ablamız, e, Hatice Kübra ablamız e, size selam gönderdi. Candan Doğan, Gülcan ablamız, Semih Tünay ablamız, Uğur Akdemir abimiz, Aylin Çiçek ablamız e, size selam gönderdi. İsa Kıtırcı, Selma Ertürk, Fatma Coşkun, e, Elif Asyekin, e, onun haricinde Sevda ablamız e, size selam gönderdi. E, Nezihe Gülay ablamız size selam gönderdi. Huriye Kor ablamız selam gönderdi. Yasemin Soydemir selam gönderdi. Gülay Gök selam gönderdi. Emine Akpınar selam gönderdi. Adile Az selam gönderdi. Ee, Sema Sar selam gönderdi. Mehmet kardeşimiz yine selam gönderdi. Ee, Rukiye ablamız yine, Huriye ablamız yine, Nihal ablamız e, size selam gönderdi. Emine ablamız, Feriha ablamız e, size selam gönderdi. Gazzeli selam gönderdi. Ali Şenol selam gönderdi. Songül Aras selam gönderdi. Nusret selam gönderdi. E, Derya Kaya selam gönderdi. Refiye abla selam gönderdi. Fatma Topuz, Nezihe Gülay, onun haricinde birçok Dilek Oymak, e, Hacı Aksaray, Gülizar Şahin, Selma Ertürk, Selma Selma Masar, e, Gülten Özçelik, Candan Doğan, e, Neslihan Keleş, En, e, Enlem Koçak, e, Nevere isimli e, Songül Gülay ablamız, Şerife ablamız, e, Nezir, Ali, Ali abimiz, e, Nurcan ablamız, hepsi size selam gönderdi. Yine Fikri ablamız, Hüsniye Büyüktepe, Yasemin Coşkun ablamız, e, Nursel Küpeli ablamız size selam gönderdi inşallah. E, Emine Akyıldız, Emine Özer, Hatice Kübra, bir, e, Ercan Demir abimiz, Ataullah isimli yine abimiz, e, Erdoğan abimiz, İlmiye ablamız, Minval ablamız, e, Nurgül ablamız, Türkay ablamız, e, Türkay, e, Türkan ablamız, e, Nur Korkusuz ablamız, e, onun haricinde yine e, Kibariye ablamız, Havva ablamız, Havana ablamız, e, Eda kardeşimiz, e, Yurdagül ablamız, Melek ablamız size selam gönderdi. Hüseyin Büyüktepe, Berin ablamız, e, Buğra kardeşimiz, Gurbet ablamız, Günay ablamız, Gülşen ablamız, Dahiliye ablamız, e, Yine Elif Baş ablamız, Emine İnat ablamız, Fulya ablamız, Ebru kardeşimiz, Ayşe kardeşimiz, Nurcan kardeşimiz, Emine Alay, Selma Aktürk, Emine, Emine Melek ablamız, e, Yeter ablamız, e, Fikriye ablamız, Zehra ablamız, e, Kumrucu ablamız, e, Raziye ablamız, hepsi size selam gönderdi. Tansu ablamız, Fatma ablamız, e, Hamiyet ablamız, Şükran ablamız vesaire, Selma Cura, Ali Kayan, e, Huriye ablamız, e, Muhammed abimiz, Durma, Dürdane ablamız, e, Songül ablamız, Melih abimiz, e, yine e, İskenderun'dan, e, onun haricinde Saadet ablamız, Emir abimiz, e, Ruken e, isimli Fatih abimiz, e, Sibel Aydın ablamız, Canan Türk ablamız, e, Emine İcat, Barış Fidan, e, Halide Sezer, Did, e, Didem Erdoğan ablamız, e, Katar Soydemir, e, Bilgi ablası Feride, Serap ablamız, e, Seda ablamız, yine em, e, Emanetçi Emine ablamız, Fatma Ortakkaya ablamız, Selvi, e, Selver Özkan ablamız, Zeynep ablamız, Feride ablamız, Vatan abimiz, e, Songül Cay ablamız, Hakan abimiz e, ve Canan Türk e, ablamız. Hepsi inşallah selam gönderdi. Ben selamı iletiyorum. E, kardeşler selamınızı ilettim. E, herkes ismini üç beş kere yazmış. E, ismini söyleyemediğim e, varsa da hakkını helal etsin. E, kendi adıma e, asaleten sizlerin adına da vekaleten hepinizin selamını ilettim. İnşallah birazdan da dua yapacağım. Allah'a emanet olun inşallah.